Sustu Another Life gazinosu. Sustu şarkılar. Paletimde renk sustu, fırçamda şekil. Ve bu gece ilk defa şimal körfezinde sustu Peramos'un mazgallarından şehre pancur pancur dökülen arya. Artık ne tayfalar mevcut, ne komandoslar, ne o kor tenli, kızıl saçlı kanarya. Bu medar ikliminin tenha gecesinde sardı bambu kamışlarını pişman bir sükut. Sardı bu sızı. Hani birdenbire bazen bütün etrafımızı sapsarı bir şüphe sarar ya, işte öylesine berbat bir hal var. Hiçbir şey düşünmek istemiyorum. Hiçbir şey. Ama dördüncü tarassut kulesinde bir şüpheli sinyal var. Hayır, hayır, yalan bütün bunlar. Artık ne kadere inanıyorum, ne fala. Yalan söylüyor o falcı kadın, o Hintli parya. Ben yalnız sana inanıyorum. Yalnız sana, MARYA. Beni kahrediyor böyle geçen her gece. Bu hoyrat yıldızlar, bu su, bu okyanus, bu yer ve gökyüzünde emanet duran şu asma fener. İnan ki sevgili MARYA, ne varsa hepsi yalan, hepsi keder ve hepsi omuzumuzun üstünde çaresiz bir yük ve hepsi angarya. Biliyorum bu sabah güneşle beraber, biliyorum bir vapur demirleyecek bu nankör limanda. Pol'ün ebedi matemine rağmen Virjini olabilirdi bu vapurda. Ama sen yoksun. Biliyorum sen yoksun. Baharda geleceğim diyordun hani. Haydi gel, daha ne bekliyorsun işte mevsim bahar ya. Fırçam neden böyle titrer bilir misin? Ve neden resimlerimde fon sapsarı, anlıyorsun değil mi yavrum? Bütün kağıtlara sinmiş, anlıyorsun. Bu tropikal zehir, bu müzmin malaria. Sensiz nasıl da boş iskele, sensiz nasıl da tenha şehir. Müfreze nöbetçilerinin gözü önünde koydan yıldızları çalmışlar bir bir. Yine de birkaç çimacı, birkaç palikarya.
Ama kim düşünür yıldızları? Yüzbaşı Ernest'ı vurmuş yerliler. Matemler içinde tekmil batarya. Bu insanlar, bu gök, bu deniz, bu yer birer birer kaybolmaya mahkum. Birer birer. Biz ki çoktan sapsarı hasret içinde susuz, biz ki çoktan beri kaybolmuşuz. Nasıl ağlıyor musun MARYA? Sil gözlerini, sil yavrum. Bizim yokluğumuzdan ne çıkar? Aşkımız var ya.